Düşman katledildi.
Hadi helal olsun.
Buraya kadar.
Bak kaçmayacağım. Bunu kaçırmayacağım bak. Gerçi çok aceleci davranıyorum ya. Hadi koçum benim. Koçum benim. Koçum benim. Koçum benim. Saldırın, saldırın, saldırın. Saldırın.
2'de 2.
Yardım ediyoruz değil mi? Yardım ediyoruz.
Düşman seri katile bağladı. Katlettin.
Yardım. Oo, aga ne oldu öyle orada o? <laughs> Evet, Dyrroth güzel yine gidiyor. <laughs> Saldır lan, saldır, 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 saldır. Of, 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 işte böyle. Nerede bu? Helal olsun Burak. Anam kaçıyor. Anasını satayım. Bu adam çok şey. Helal olsun. Aldım kıskaca seni. Seni var ya. Ha, atana kadar. Tamam, kesin var ya. Onun kesin onun takım arkadaşı gelecek. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün Mobile Legends oynayacağız. Her gün saat 18.00'da kanalda yeni oyun var arkadaşlar. Videoyu şimdiden bir like atarsanız beni mutlu edersiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizce ben ya nasıl oynuyorum bir yorumlayın ya, bir yorum atın. Var ya şu an var ya kollarım
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
full ter ya.
Hepsini ez ve geç.
Ne kadar sıcak aga ya.
Minyonlar doldu.
Yanıyoruz aga. Bak kesin şu otların içinde biri saklanıyordur ha. Hemen saldırıya hazır şekilde bekliyorum. Koçum benim. Gel bakayım, gel gel gel. Kaçar bu, kaçar. Bu kaçar. Biz bunu kaçırırız. Gel bakayım buraya. Ha kaç. Hehe. Arkasına gidiyorduk. Anam.
İlk kan.
Abi. Hayır. Burak. Bundan sonra sakin oynuyorsun. Tamam mı? Sakin. Tetikte. Hemen saldırma. Hemen saldırma. Bekle bir. Sabret. Boyun strateji oyunu. Stratejini yanlış yaparsan böyle gidersin. Hadi bakayım. Adam büyücü. Büyücü çok yaklaşmayacaksın.
Düşman katledildi.
Heh. Gel bakayım. Şurada bekleyeyim bir. Minyon gelene kadar bir ne kassak. Şunları bir halledelim bakalım.
Biz orman kasmayalım ya. Biz savaşçıyız aga ya. Ormana ne işimiz var lan? Yürüyüşsene lan. Biz kaçmaya çalışıyoruz, o ormana geliyor ya. Ya oğlum yürü git lan. Al işte. Bak dolacak mı? Lan oğlum. Nasıl atıyor ya? Keser miyiz? Keseriz. Hadi bakalım milyonlar gelene kadar. Çabuk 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 bırak. Dyrroth kas. Ve bana kas diyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Allah Allah, anlamadım ki. Ne dedi lan orada? Bir şey dedi ama anlamadım ben. Ya abi nasıl ya?
Katledildin.
Nasıl ya? Aga bu ne oğlum? Bende bir anormallik mi var? Ben anlamadım ya. Arkadaşlar bir yoruma bir şeyler yazın. Vallahi tek tek okuyacağım. Herkesin dediğini yapacağım ya.
Düşman katledildi.
Aga ben mi oynayamıyorum? Sinir oldum ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Vallahi sinir oldum ya. Orman kasayım daha mantıklı ya. Bu ne aga ya? Aha. Adam dil atıyor ya. Lan yürü.
Takım arkadaşın katledildi.
Hadi öl sen de ya. Lan neden ölmedi bu?
Takım arkadaşın katledildi.
Aga ben ne yapıyorum ya?
Düşman seri katile bağladı.
Aga benim MS mi var? Bir dakika. Doğru lan. Benim internet, telefon iyi. Aga bu ne ya? Ben direkt ölmeye gelmişim ha bu oyuna. Aga böyle şey mi olur aga? Aga bir şeyler ters gidiyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani ben de anlamadım yani ne ters gidiyor.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ne oluyoruz ya? Valla sinir oldum ya. Ben mi oynayamıyorum? Ben kesin oynayamıyorum.
Düşman katledildi.
Hadi helal olsun.
Buraya kadar.
Bak kaçmayacağım. Bunu kaçırmayacağım. Bak gerçi çok aceleci davranıyorum ya. Ne attı lan o öyle? Bir şey attı ama.
Hadi koçum benim. Koçum benim. Koçum benim. Koçum benim. Saldırın, saldırın, saldırın. Saldırın.
2'de 2.
Yardım ediyoruz değil mi? Yardım ediyoruz.
Düşman seri katile bağladı. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Geri çekil.
Yardım. Oo, aga ne oldu öyle orada? <laughs> Ses gitti, yemin ederim ses gitti ya. Al işte ya. Selamünaleyküm. Aga oyunun sesi gitti. Abi böyle şey mi olur ya? Bildiğin oyunun sesi gitti. Neyse arkadaşlar, ben size oyunu anlatacağım. Evet, Dyrroth güzel yine gidiyor. <laughs> Dyrroth gidiyor arkadaşlar. Lanet lanet oyun. Lanet ekran kaydı.
Doymuyor.
Bir dakika şöyle yapayım ben en iyisi. Oyunun buradan sesini açayım.
Takım arkadaşın katledildi.
İnşallah duyuyorsunuzdur ha. Nasıl yapsak biliyor musunuz? Ben zaten bol bol konuşurum. Şu burada dursun. Yani mikrofon. Heh. Mikrofon şurada dursun. Ben böyle buna yakın oynayayım. Daha mantıklı. İnşallah iyi oynarız. Kaçar tabii lan. Hıyar. Abi şansa bak ya. Lan görmedim lan seni. Çocuk.
Buraya kadar.
Sattımın çocuğu.
2'de 2. 3'te 3.
Bak. Kesin öldük.
Seri katil.
Oh. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Aman. Az kalsın gidiyorduk. Arkadaşlar oyunun sesini full açayım ben bir. Bizim neyse ki arkadaşlar yan komşu yok.
Takımın bir kule yıktı.
İnşallah gelmemiştir. Ben yok diye biliyorum. Sesi full açtım yani. Yani full değil de full'e yakın. Hatta full açtım.
Takım arkadaşın katledildi.
Hatta açık kısın, çok da sesi gerek yok. Aga böyle de oynuyoruz ama böyle artık yani kamerada nasıl gözüküyorsa. Gel lan buraya.
Kuleniz yıkıldı.
Koç benim. Yık kuleyi.
Bir kuleyi yıktı. Arkadaşın katledildi. Toplan. Kana susamış.
Hadi oğlum. Hadi dayı oğlu. Aga milyon yetmez ki. Aga buna milyon yetmez oğlum. Lan.
Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum. Evet, minyon takviyesi yapıyoruz. Harika. Hayır be. Anasını satayım. O ne attı öyle? Ben bunu keserim de neyse artık.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Al. Ne yapıyorsun?
Buraya kadar.
Anasını satayım. Ne yaptın lan sen?
Buraya kadar.
Aga şu klavyeyi artık. Neyse hışır hışır. Etti ama neyse. Oğlum ya. <laughs> Çok güzel ses çıktı. Bulik. Aa lan orta kaynıyor lan, orta gidiyor.
Düşman katledildi.
Ortada ne var öyle? Neyse biz soldan devam edelim. Orta açıldı sanırım. Oo bir dakika bir dakika, gel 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 gel. Parti burada oğlum, parti burada. Eğlence burada. Lan benim adamlarıma saldı. Anasını satayım ben senin. Kaçın lan. Evet orada bir şey attı oraya. Azat kral. Sakin ol. Al işte.
Düşman seri katile bağladı.
Düşman nereye bağlıyorsun sen ya?
Düşman katledildi.
Aga kaç lan. Şarj olalım. Şarj olmaya gidelim. Burada şarj olsak mı? Burada şarj oluruz biz, tamam mı? Biz burada kendimizi şarj edelim.
Düşman kana doymuyor.
Oha! Oha! <laughs> Ya oğlum oyun sesi niye yok ya? Lan hep bu şu mikrofonu açmaktan oldu ya. Küçük mega tuşuna basın ne lan? <laughs> Neyse arkadaşlar. Aha. Hadi bakalım.
Kuleniz yıkıldı.
Abi kaynıyor bizim bura.
Düşman kendini aştı. Bir düşmanı katletti.
Helal olsun. Lan oğlum ne attın lan oraya sen? Gel lan buraya. Aha. Takip ediliyormuşuz.
Geçiyor. Kuleniz saldırı altında.
Ya ünlem vardı aga, kaçacaktık. Niye kaçmadın? <laughs> Öldür ya.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Yıkıldı. Yakınlaştırayım da mikrofonu da.
Takımın bir kule yıktı.
Abi kulaklığı çıkartalım, bir anlam kalmadı artık.
Düşman katledildi.
Lan oğlum. Bu nasıl bir karakter lan?
Kuleniz yıkıldı.
Ben o karakterim var ya. O nereye gitti?
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. Düşman aman vermiyor.
Onu ben şeyini satacağım zaten. Aman vermiyormuş. Siktir. Tövbe. Bana küfür ettirdi lan. Saldır lan, saldır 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 saldır.
Bir düşmanı katlettin.
Of of of, işte böyle. Gel bak. Helal olsun. Ha, onun küçüğü de gitmiş.
Katledildi.
Aga saldırsak mı ya buna Lord'a? Saldır lan Lord'a. Lan görmedim, yanlış yerdeyim. Bak kesin biri var orada bak. Allah biri var orada. Bizi saldırıyor. Koçum benim. Yardım et. Vursana. Helal olsun, içinden geçtik.
Takımın lordu katletti.
Lord kim ki bize dayansın. Bize dayanan Lord kalmadı artık.
Bir düşmanı
Helal olsun. Çaktık böyle.
Kuleniz saldırı altında.
Adamsınız. O şimdi geri kaçacak.
Kuleniz yıkıldı.
Biz şimdi onun geri meri halledeceğim ben onu. Nerede bu?
Düşman katledildi.
Helal olsun Burak.
2'de 2.
Bekle kral. Biz biraz can basalım. Aga güzel oynadık bence.
Düşman destan yazıyor. Buraya kadar.
HP verelim. Düşman nereye destan yazıyor lan? Biz ne yapıyoruz? Bizden fazla destan yazan yoktur oğlum. Seni çok öldürsün geldi aga ben. Seni var ya direkt şöyle güzel yine bir. Tamam aldık.
Takımın bir kule yıktı.
Koçum benim, kuleyi yıkarız. O kulelerim kalmış lan adamların cidden.
Seri katil.
Adamın kulesi kalmış bayağı.
Takım arkadaşın katledildi.
Geldim geldim geldim. Geldim.
Buraya kadar.
Geldim.
Takımın bir kule yıktı.
Oha lan oha. Yuh. <laughs> Alalım bunları bakalım. Bence biz yendik. Bence yendik. Yani bak şimdi ben ne yapacağım biliyor musun? Bu sağdan geleceğim. Bütün kuleleri hepsini alacağım. Eğlence olsun aga. Hadi dol, dol süre, dol süre. Dol bak ne yapıyorum.
Şöyle görsellik yok mu ha? Nice. Gel bakalım. Hop, bizimkilere yardım edelim.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2.
Lan. Ulan tavşan. Ulin tavşan. Anam kaçıyor. Anasını satayım, bu adam çok şey.
Bir düşmanı katlettin.
Helal olsun. Satayım var ya, öyle bir rahatladım ki valla.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Geldim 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 geldim. Geldim, yettim yettim. Yettim. Bizim rahat bırakın lan milyonlara. Oğlum milyonları rahat bırakacaksınız oğlum siz. Tamam mı? Gel bakayım buraya. Milyonlar gelene kadar ben bunu alırım herhalde.
Düşman seri katile bağladı.
Düşman sakin ol. Sakin ol evladım. Düşman. Bekle oğlum. Bak. Aha geliyor geliyor. Geldi. Kaç lan kaç. Adama bak lan. Yapacak. Aha. Kaç lan kaç.
Buraya kadar. 2'de 2.
Adam takip ediyor lan bizi.
Düşman katledildi.
Ne var lan? Aha aşağıda aşağıda.
Kuleniz saldırı altında.
Aha aşağıda. Gel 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 gel.
Kuleniz yıkıldı.
Seni aldım oğlum. Seni aldım kıskaca. Seni aldım.
Takım arkadaşın katledildi.
Aldım kıskaca seni. Seni var ya. Ha atana kadar. Tamam kesin var ya. Onun kesin onun takım arkadaşı gelecek. Gelecek beni öldürecek kesin bak. Ben şimdi ne yapacağım? Canımı arttıracağım. Canımı arttırırsam saldırıya zamanım olur.
Takımın bir kule yıktı.
Savunmaya zamanım olur. Sonra
Takımın lordu katletti.
helal lan size Lord. Helal lan takım. Biz ne yapacaktık? Aşağıdaki bütün kuleleri alacaktık ama kule kalmamış. Lan bunun da küçük bir şey. Tamam. <laughs> Aha.
Seri katil.
Suikastçı mı kaldı lan? Ne kaldı orada? Aha Lord geliyor.
Toplan.
Gelin lan buraya. Oğlum sizi var ya ben.
Düşman katledildi.
Sizin var ya ben. Arkadaşım sen nereye attın Burak onu?
Bak Lord'a ilk savaş açacak. Biri arkadan mı saldırıyor? Nereden saldırıyor?
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Son vuruş yapacaktım. Evet. Yenme sesimizi duyalım arkadaşlar. Bilmiyorum. Güzel bir sarı, bence sarı renk alacağız. Sarı renk. 2 yıldız verir lan inşallah. Sanmıyorum ama. Oo, 2 yıldız verdi. O zaman sarıyız aga. İyi puan yaptık. Oo, güzel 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 güzel. İyi, 3. sıradayız. Harika. Bizim Bravo'ya geç. Var mı anormal davranışlar? Yok, tamam. Ne aldık? Günlük ödülleri alalım. Tamam, artık oyun sesini salla gitsin. Günlük ödülleri alalım biz arkadaşlar. Ne var başka? Şu yıldız ödülleri varmış. Bu ödülleri de bir alalım bakalım. Yeterli taç yok mu yanan? Neyse. Yıldızlara bakalım. Ne varmış yıldızlarda? Evet, görevlerden. Oo, bayağı tamamladıklarımız olmuş bizim. Biz bu yıldızları ne yapıyoruz sonra? Alalım bakalım. Güzel. Bir dakika, çok bastık. Başka da bir şey yok. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben eğlenerek oynadım. Başka diyecek bir şey yok arkadaşlar. Videoyu bir like atın. Kanalıma abone değilseniz bir abone olun gençler. <laughs> Sevabına. Başka diyecek bir şey yok. Herkes kendine baksın. Görüşmek üzere. Bir sonraki Mobile Legends oyununda görüşürüz. Bir sonra ustadan sonra ne geliyordu? İşte ustadan sonra ne geliyorsa yaparız ya ona biz. Seviyemizi arttıracağız arkadaşlar. Tamam. Hadi görüşürüz. Bu arada oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlara yazarsanız o oyunu da videosunu çekerim gençler. Tamam. Oynarım. Hadi görüşürüz. Bye bye.